Tuna nasıl tüm dünyayı sarıp sarmalayan bir kuşaksa, Meriç Avrupa'yı Türk dünyasından ayıran sınırdır. Bulgaristan'ın Rila Dağı'ndan doğan Meriç Nehri, Dede Ağaç'ta Ege Denizi'ne dökülür. Bulgaristan, Türkiye ve Yunanistan topraklarından geçen Meriç, dört yüz seksen kilometre uzunluğundadır. Bulgaristan'da Filibe Ovası'nı, Türkiye'de Edirne çevresini, Yunanistan'da ise Batı Trakya'yı sulayan nehir, Türklerle Avrupalıların coğrafi sınırını oluşturmaktadır. on altıncı yüzyılda en güçlü dönemini yaşayan Osmanlı Devleti, sonraki yüzyıllarda güç kaybederken Avrupa'daki topraklarını da yavaş yavaş elden çıkarmıştı. Böylece tarihin ilk dönemlerinden beri Türk izleriyle dolu olan Orta Avrupa tamamen geride bırakılarak Doğu Avrupa'daki topraklarsa küçülerek süreç tamamlandı. bin dokuz yüz on üç yılında Bulgaristan Krallığı ile Osmanlı Devleti arasında yapılan İstanbul Antlaşması ile Meriç iki ülke arasında sınır kabul edildi. Sınırın iki yanında da Türkler kalmıştı. Ancak Bulgaristan'da kalan Osmanlı Türkleri bir zamanlar kendilerinin soydaşları olan, bugünse Slav kültürünü temsil eden Bulgarlar arasında yaşayacaklardı. Osmanlı tarafında kalanlarsa hep bir özlemle baktılar Meriç'in ötesine. Meriç Nehri, Türk dünyasıyla Avrupa arasında sınır oldu. Bu durum yaklaşık yüz yıldır aynı şekilde devam ediyor. Meriç sadece Avrupa ile Türk sınırını değil, bugünle geçmişin sınırını da çiziyor.